Sahabe-i kiramdan Abdullah ibni Cafer radıyallahu anhuma vardır. Bu sahabe efendimiz Peygamber aleyhisselamın amca oğlu Hazreti Cafer radıyallahu anh'ın oğludur. Babası şehit düştüğünde Peygamber aleyhisselamın himayesinde büyümüştü. Peygamber aleyhisselatü vesselam Efendimizin hayır duasını ve bereket duasını almıştı. Kendisinin durumu iyiydi ama öyle cömertti ki sahabelerin arasında ve tabiinin arasında cömertliğiyle en meşhur olan kişilerden bir tanesiydi. Bir gün bir mecliste otururken ona sordular. Ey Abdullah, kendinden daha cömert birisini gördün mü hiç? O da evet gördüm der. Kimdir bize anlatır mısın? Ben bir yolculuk yapıyordum. Bir hurma bahçesinde mola verdim. Bir köle gördüm. Paydos vermiş, öğle paydosu. Kendisine o günkü yemek istihkakı olarak üç ekmek takdim edilmiş. Ekmeğini almış, yiyecekken yanına aç bir köpek sokuldu. Ayaklarının arasında dolaşıyor, açlığını belli ediyor. O köle ona ekmeğinin bir parçasını veriyor. Köpek doymuyor, diğer parçasını da veriyor. Köpek doymuyor, elindeki bütün ekmekleri köpeğe veriyor. Ben dayanamadım, o kölenin yanına gittim. Dedim sizin günlük yemek istihkakınız ne kadardır? Üç ekmektir efendim. Ben gördüm, elinde üç ekmek vardı, hepsini de o köpeğe verdi. Ama acıkmıştı. E sen ne yapacaksın o acıktı da? Ben de bugün Allah için oruç tutarım öyleyse dedi. Hazreti Abdullah diyor, bu olay bana çok dokunmuştu. Kendimden daha cömert olan birisi gördüysem işte o da bu adamdır. Ben gittim. O arsanın, hurma bahçenin sahibini buldum. Dedim ki bu bahçeyi bana içindeki çalışan kölesiyle birlikte satar mısın? Adam razı oldu. O bahçeyi satın aldım, kölenin yanına geldim. Dedim ki bu bahçeyi artık ben satın aldım, seni de ben satın aldım sahibinden. Allah için seni azat ediyorum ve bu bahçeyi de sana hibe ediyorum, sana hediye ediyorum. Arkadaşları derler ki, ey Abdullah, sen onun cömertliğini överken kendin ondan daha cömert davranmışsın. Hani o daha cömertti? Hayır der. O elindekinin hepsini vermişti. Günlük yiyeceğinin tamamını vermiş idi. Ben ise elimde olanın bir kısmı ile infak etmiştim. O benden daha cömerttir. Üç ekmek bile Hazreti Abdullah İbni Cafer'den kişiyi daha cömert yapabiliyormuş demek.